Stanford Üniversitesi'nin koordinasyonunda standart atıf göstergeleri temelinde dünyanın binlerce bilim insanını kapsayan bir veri tabanı oluşturuldu. Dünyanın en etkili bilim insanlarının sıralandığı liste, Hollanda merkezli yayıncılık şirketi olan Elsevier tarafından yayımlandı. Doçent Doktor Senem Akkoç, Profesör Doktor İskender Akkurt, Profesör Doktor Mehmet Kitiş, Profesör Doktor Zeynep Banu Seydim, Profesör Doktor Abdullah Avey, Doçent Doktor Mehmet Avcar, Doçent Doktor Ayşenur Tuncuk, Profesör Doktor Emin Cafer Çilek, Profesör Doktor Hüseyin Yavuz, Profesör Doktor Raşit Altındağ, Doktor Öğretim Üyesi Sandip Panda, Profesör Doktor Utku Ata Akçil, Profesör Doktor Barış Avşar, Profesör Doktor Mustafa Nazıroğlu listede en etkili bilim insanı olarak yerini aldı.
Süleyman Demirel Üniversitesi her geçen gün yeni bir başarıya daha imza atıyor. Stanford Üniversitesi'nin yapmış olduğu araştırmaya göre dünyanın en etkili bilim insanları listesinde Süleyman Demirel Üniversitesi eğitmenleri de yer alıyor. Gelin eğitmenlerimize mikrofonlarımızı uzatalım. Neler hissediyorlar, bu süreç nasıl gerçekleşti bir de onlardan öğrenelim.
Öncelikle arkadaşlar sizlere teşekkür etmek istiyorum. Buraya kadar geldiniz duygu ve düşüncelerimi öğrenmek için. Ee, oldukça mutluyum. Ee, Stanford Üniversitesi tarafından hazırlanan bu listeye ikinci kez girmek, e, beni yeni yapacağım e, çalışmalarım için e, oldukça motive etti. E, ayrıca bu bağlamda e, bana ve çalışmalarıma katkılarından dolayı bölümüme, fakülteme e, ve üniversiteme e, sizlerin huzurunda tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Öncelikle teşekkür ederim. Ee, bildiğiniz gibi üniversitelerin en önemli misyonlarından bir tanesi bilim üretmek ve bilime katkı yapmak. Bu anlamda da Stanford Üniversitesi'nde e, yapılan çalışmada tüm dünyayı kapsayan, tüm dünyadaki bilim insanları içerisinde böyle bir çalışma yapılmış. Bu çalışmanın özü bilim insanlarının e, son bir yılda ve tüm hayatları, akademik hayatları boyunca yapmış olduğu çalışmalara bakarak e, tüm dünyadaki ve tüm branşlardaki bilim insanlarının atıf sayılarına bağlı olarak, H indekslerine bağlı olarak bir sıralama gerçekleştirmişler. E, dünyada yaklaşık sekiz milyon e, akademisyen üzerinde yapılan çalışmada e, ve yüzde ikilik dilime giren e, kişiler belirlenmiş. Ülkemizden yüz elli kişiye yakın bilim insanı bu listeye girebildi ve üniversitemizden de Süleyman Demirel Üniversitesi'nden de yüz elli kişi e, bu durumda, e, on beş kişi pardon, e, yani Türkiye içerisindeki yüz elli kişinin on beş kişisi bizim üniversitemizden girmiş oldu. Ve Fen Edebiyat Fakültesi olarak da e, sadece ben olarak e, bu listede yer almış bulunuyorum. E, bizim kendi dalımız nükleer fizikte yaklaşık yüz otuz beş bin kişi içerisinde tüm akademik hayat boyunca sıralamada bin iki yüz yetmiş dördüncü sırada ve son bir, bir yıllık sıralamada ise iki yüz elli yedinci sırada bulunuyorum ben. Yani yüz otuz beş bin kişi içerisinde yüz, iki yüz elli yedinci sıra. Ee, tabii bu bireysel olarak sadece, e, prensipler, çalışma ortamları tabii ki, e, bir grup çalışması. E, asistanlarıma, öğrencilerime, e, destek veren, e, rektörümüzden dekanımıza kadar tüm herkese teşekkür ediyorum. Ve gençlere, e, iyi bir örnek olur diye düşünüyorum inşallah. E, ve başarılarının üniversitemizin, ülkemizin ve dünya insanlığına, e, başarılarının bilimsel anlamda, e, teknoloji anlamında geri dönüşünün, e, olmasını diliyor. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Öncelikle bu imkanı verdiğiniz için size teşekkür ediyorum Süleyman Demirel Üniversitesi AkademiX T V'ye. Ee, kısaca birkaç cümle hangi alanlarda çalışıyorum onu söyleyeyim. Bizim daha çok e, çalışma alanlarımız, araştırma alanlarımız içme suyu arıtma, atık su arıtma, arıtılmış atık suların geri kazanımı ve geri kullanımı. Son yıllarda da daha çok e, dezenfeksiyon yan ürünleri, e, membran prosesleri ve endüstrilerde su verimliliği üzerine hem Ar-Ge hem de kamu projelerinde çalışıyoruz. Tabii bu güzel bir e, nokta. Üniversitemiz için de önemli nokta. Bunu Stanford Üniversitesi belli periyotlarda yapıyor. Her bir iki yılda bu database yenileniyor. Buradaki önemli olan kriterler yayın sayısı, yayınların nitelikleri, H indeksi, H M indeksi, e, aldığınız atıflar ve bunların sürdürülebilirliği. E, bu konulardaki e, farklı kriterler bir araya getirilip bir kombinasyon yapılıp belli bir sıralama yapılıyor. Bu sıralamada da dünyanın en etkili bilim insanları da seçilmiş oluyor. Bu bağlamda bizler için e, çok güzel bir şey. Diğer hocalarımız için de yaklaşık on beş tane öğretim üyesi bu listeye girdi. Süleyman Demirel Üniversitesi için e, güzel bir ulaşım noktası diyelim.
Evet, bu e, listede yer alma meselesi hem kişisel olarak benim hem de bölümümüz adına hem de üniversitem adına çok sevindirici gerçekten. Bunun sürekli olmasını canı gönülden diliyorum. Çünkü bu hem bizler için hem öğrencilerimiz için hatta mezunlarımız için birebir övünç kaynağı. Bizi daha sıkı çalışmaya, daha çok çalışmaya iten bir motor görevi görüyor aynı zamanda. O yüzden bu tür başarıların hem belirlenmesi hem de bizler tarafından öğrenilmesi, üniversitemiz adına da başka bölümlerde de olsa bir sevinç kaynağıdır. Onda hiç şüphe yok. Biz e, maden mühendisliği bölümünde e, birkaç ana bilim dalında oluşan bir grubuz ve ben cevher hazırlama ana bilim dalında görev yapıyorum. Cevher hazırlamanın e, özellikle flotasyon kısmında çalışıyorum ben. Ben flotasyon uzmanıyım. E, flotasyon dünya madenciliğinde, özellikle metal madenciliğinde e, o madenciliğin işlerlik kazanabilmesi için yüzde seksen beşe kadar çıkan oranlarda bir katkıya sahip. Yani eğer flotasyon yöntemi uygulanamaz olsaydı bugün pek çok e, metal ve üretim olmazdı. O açıdan da e, uğraştığım alanın büyük bir önemi var. İşte biz de Ülkemizde bulunan e, özellikle e, son zamanlarda altın ama genel olarak bakır, e, çinko, e, kurşun gibi e, ağır metallerin veya e, değerli metallerin kazanılması için ve ülke ekonomisine, çalıştığı, üretildiği yerde istihdama vesaire gibi pek çok katkısının olabilmesi için o cevherlerle ilgili ülkemizin çeşitli yörelerinden alınmış numuneler üzerinde çalışmalar yapıyoruz, projeler yapıyoruz. Ve o projeler ve e, çalışmalardan elde ettiğimiz sonuçları da e, çoğunlukla uluslararası e, ve ulusal olmak kaydıyla yayına dönüştürüyoruz ve onlar da işte bu e, örnekte görüldüğü gibi e, bir değer olarak karşımıza çıkıyor, bir değeri olduğu ortaya çıkıyor. Biz onunla, bu çalışmalara hiç durmadan devam ediyoruz. Hala, halihazırda da yürüyen hem TÜBİTAK hem de özel projelerimiz var bölümdeki diğer arkadaşlarımızın da. Dolayısıyla bu e, başarılı diye tanımlanacak, tanımlanabilirse şayet bu, bu listede yer alma, bu başarının devamlı olmasını diliyorum. Artarak gitmesini diliyorum. Hem bölümümüz adına hem de e, üniversitemiz adına. Böylelikle biz hak ettiğimiz yeri, e, ilham vermeyi daha e, başarılı hale dönüşebiliriz. Ve muhtemelen bunu yaptığımızda da hakkıyla görevimizi yerine getirmiş oluruz.
Merhabalar. iki bin dokuz yılında İnönü Üniversitesi'nde yüksek lisansa başladığımda heterosiklik bileşikler üzerine çalışmalar ya-, e, yaptık. E, iki bin dokuzdan iki bin on beş yılına kadar, e, sentezi ve karakterizasyonu tamamlanan bileşiklerin katalitik aktivite uygulamaları üzerine çalışmalar yaptık. iki bin on beş yılında Sydney Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde bulundum. O sırada, e, kanser üzerine farklı çalışmalar yaptık. İki, e, iki bin on beşten günümüze kadar, e, kanser uygulamaları üzerine odaklanmaya çalıştım ve onun üzerine çalışmalar yapıyoruz. Gün, e, şu ana kadar sentezlemiş olduğumuz çok sayıda yeni bileşik var. Bu bileşikleri, e, farklı hücre hatlarına karşı denedik ve çok etkili olan bileşiklerin, e, patentlerini aldık. Önümüzdeki yıllarda bunların in vitro çalışmalarını yapıp eğer, e, etkili olursa da daha sonrasında, e, insan deneyleri üzerine ileri çalışmalar yapmayı planlıyoruz. E, bu listede yer almak da beni çok onur etti, çok mutlu etti. Çok teşekkür ederim.
Sıralama, kariyer boyu etki ve yıllık etki olarak iki kategoride listelendi. Listenin oluşturulmasında nitelikli yayın sayısı, yayınların yer aldığı derginin etkisi, patent sayısı, yapılan atıf sayısı, H-index, H M index, makale sayısı, atıf alan makale sayısı ve yayımlandığı derginin etkisi gibi uluslararası ölçütler kullanıldı.